Lanet olsun kapitalizme.
Kapitalistlerin oyunu
Kahrolsun bu kapitalizm.
gibi sözleri sıkça duymuşsunuzdur. Peki kapitalizm cidden bu kadar kötü mü? Her şeyin suçlusu kapitalizm mi? Peki kapitalizm nedir? Nasıl doğdu? Avantajları ve dezavantajları nelerdir? Bugünün dünyasında kapitalizm insanlığa ne kazandırıyor ve bizden neler götürüyor? Gelin bu sorulara birlikte yanıt arayalım. Kapitalizm nedir? Nereden çıktı? En basit haliyle kapitalizm, üretim araçlarının yani fabrikaların, makinaların, şirketlerin devlete değil bireylere ait olduğu bir sistemdir. Amaç da kâr etmektir. Kapitalizmin doğuşu. Aslında kapitalizm insanlık için yeni bir sistem. Binlerce yıl boyunca insanlar farklı düzenler içinde yaşadı. Kabile ekonomileri, kölecilik, feodalizm. Feodal düzende toprak beyleri vardı. Toprağın sahibi onlar, köylüler ise onların koruması altında çalışırdı. Yani üretim ve mülkiyet halka değil, feodal beylere aitti. 16. yüzyıla gelindiğinde Avrupa'da büyük bir değişim başladı. Coğrafi keşifler yeni ticaret yolları açtı, Amerika'dan altınlar, baharatlar, şeker kamışı Avrupa'ya attı. Ticaret yapan tüccarlar zenginleşti. Bu zengin tüccarlar yani burjuvazi yeni bir ekonomik düzenin öncüsü oldular. Sonra sanayi devrimi geldi. Buhar makinesi icat edildi, fabrikalar kuruldu, demir yolları açıldı. Artık insanlar sadece tarımda değil fabrikalarda da çalışıyordu. Bu asıl kapitalizmin patlama noktasıydı. Kısacası kapitalizm, feodalizmin çöküşü, ticaretin artışı ve sanayi devrimiyle doğdu ve kısa sürede tüm dünyaya yayıldı. Kapitalizmin temel ilkeleri. Kapitalizmi anlamak için onun 5 temel kuralını bilmemiz lazım. Özel mülkiyet. Mallar, fabrikalar, şirketler bireylere aittir. Serbest piyasa. Fiyatları devlet değil, arz talep dengesi belirler. Rekabet. Şirketler arasında sürekli yarış vardır. Kâr amacı. Kapitalizmde asıl amaç daha çok kâr etmektir. Bireysel özgürlük. İnsanlar kendi işini kurabilir, yatırım yapabilir. Diyelim ki siz bir kahve dükkanı açmak istiyorsunuz. Kapitalist bir sistemde devlet size kahve satamazsın demez. İstediğiniz gibi açabilirsiniz. Fiyatı da siz belirlersiniz ama başarılı olup olmayacağınızı piyasa yani müşteriler karar verir. Eğer kahveniz güzelse ve fiyatınız uygunsa insanlar gelir. Değilse batarsınız. İşte kapitalizmin özeti budur. Kapitalizmin güçlü yönleri. Kapitalizm tarih boyunca insanlığa büyük katkılar sağladı. Rekabet insanları sürekli daha iyi ürünler geliştirmeye zorladı. Bugün elimizdeki telefonlar, bilgisayarlar, hatta internet bile bu yarışın bir ürünü.
Zenginlik yaratma. Orta çağda sıradan bir insan için et yemek lükstü. Bugünse milyarlarca insan temel gıdaya erişebiliyor. Özgürlük. Kapitalizm girişimcilere alan açtı. Elon Musk, Steve Jobs, Bill Gates gibi isimler tamamen kapitalist rekabet sayesinde ortaya çıktı. Esneklik. Kapitalist sistem değişime çok hızlı uyum sağlıyor. 20 yıl önce sosyal medya yoktu. Bugün milyarlarca dolarlık bir sektör. Ama kapitalizmin sorunları da çok büyük. Eşitsizlik. Kapitalizm serveti belli kişilerin elinde toplar. Bugün dünyanın en zengin %1'i, geri kalan %99'un toplam servetinden daha fazla zenginliğe sahip. Tüketim çılgınlığı. Sistem bizi sürekli tüketmeye itiyor. Yeni telefon çıkıyor, daha eskisi sapasağlamken yenisini alıyoruz. Bu hem doğayı hem de psikolojimizi zorluyor. Emek sömürüsü. Daha çok kar için işçiler düşük ücretlerle çalıştırılıyor. Bugün bile bazı fabrikalarda günde 12-14 saat çalışan işçiler var. Krizler. Kapitalizm istikrarlı bir sistem değil. 1929 buhranı, 2008 krizi. Hepimizin hayatını etkileyen çöküşler yaşandı. Kapitalizm ve günümüz dünyası. Bugün kapitalizm küreselleşmiş durumda. Yani sadece bir ülkenin değil, tüm dünyanın ortak düzeni. Örneğin bir iPhone düşünün. Tasarımı ABD'de, parçaları Çin'de üretiliyor, yazılımı Hindistan'da test ediliyor, satışı ise tüm dünyada yapılıyor. Bu kapitalizmin küresel hali. Ama sorunlar da küresel. İklim değişikliği, çevre kirliliği, gelir eşitsizliği, işçi hakları. Kapitalizmin yan etkileri artık hepimizi ilgilendiriyor. Özellikle genç kuşaklar arasında şu sorular çok daha fazla soruluyor. Bu sistem nereye kadar böyle devam edebilir? Kapitalizm sonrası bir dünya mümkün mü? Kapitalizme alternatifler tarih boyunca farklı sistemler önerildi. Sosyalizm mesela, üretim araçlarının devlete ait olduğu, gelir eşitliğini savunan bir sistem ama Sovyetler Birliği örneğinde gördüğümüz gibi pratikte çok fazla sorun yaşadı. Komünizm, Karl Marx'ın hayali kurduğu sınıfsız ve eşitlikçi toplum ancak hiç tam anlamıyla uygulanamadı. Karma ekonomi, günümüzde en çok kullanılan model. Piyasa serbest ama devlet sosyal yardımlarla sistemi dengelemeye çalışıyor. Avrupa'daki sosyal devlet anlayışı bunun en iyi örneklerinden. Kapitalizmin geleceği. Peki bundan sonra ne olacak? Kapitalizm sonsuza kadar mı sürecek? Bazı düşünürler evet diyor. Kapitalizm insanlık için en verimli sistem, alternatif yok. Ama bazıları da hayır diyor. Çünkü bu sistem doğayı tüketiyor, eşitsizliği artırıyor ve sürdürülemez hale geliyor. Belki de gelecek daha insancıl bir kapitalizm olacak. Yani hem yenilik ve özgürlük korunacak hem de sosyal adalet sağlanacak. Belki de bambaşka bir sistem doğacak. Şunu unutmamak lazım. Hiçbir ekonomik sistem sonsuza kadar sürmedi. Feodalizm vardı, bitti. İmparatorluklar vardı, çöktü. Kapitalizm de bir gün değişebilir. Sonuç.
Kapitalizm insanlığa muazzam bir zenginlik, inanılmaz bir teknoloji ve birçok özgürlük sundu. Ama aynı zamanda büyük eşitsizlikler, çevre sorunları ve krizler de yarattı. Peki şimdi ne yapacağız? Tamamen kapitalizmi yıkmak mı gerekiyor yoksa onu dönüştürmek mi? Belki de çözüm kapitalizmin güçlü yanlarını koruyup zararlarını azaltmakta. Daha adil, daha sürdürülebilir, doğaya ve insana saygılı bir sistem kurmak mümkün olabilir. Unutmayalım, kapitalizm sadece bir ekonomik model değil. O bizim hayatımızı, düşüncelerimizi, hayallerimizi şekillendiren bir güç ve onu daha iyi bir hale getirmek de bizim elimizde.